Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün kitap sepetinden yaptığım küçük bir alışveriş sizinle paylaşacağım. Aslında bu kargo geleli bayağı oldu yani. Bir haftayı geçti galiba, emin değilim. Ama çekmeye henüz yeni fırsat buldum. O yüzden bunları size göstereceğim. Bu arada yabancı yayınlarında çok büyük bir indirim vardı. Hani %50'nin üzerinde bir indirim bu. %75, %80'e varan bir indirimdi. Oradan aldığım 4 tane kitabı göstereceğim sizlere. Bunun yanı sıra bir tane de hediye kitabımız var. O zaman videoma hemen geçiyorum. İlk olarak şöyle çıkan ayraçlarımı göstereyim ben. Bu Aşkın Kapışmağın yeni kitabımı hiç bilmiyorum. Onun ayracı gelmiş şuradan. Onun haricinde Ruh Eşinizi Bulun isimli bir kitabın ayracı gelmiş. Kameraya tutmak yerine her farklı yere tutmam peki. Bir de kitap sepetinden şöyle bir indirim kodu gelmiş. 1 Nisan'dan 30 Nisan tarihleri arasına kadar geçerliymiş. Nasıl saçma bir cümle kurdum ya. 30 Nisan'a kadar geçerliymiş. %5 indirim kodu Kitap Bahar diye. Şöyle ben size göstereyim. Ekran resmi alıp kullanırsınız. Çünkü yani ben <laughs> artık alışveriş yapmam bu ay zaten. O yüzden siz kullanırsınız. Şöyle hediye kitabımı da göstereyim. Kitap sepetinde bu ay tutara bağlı kalmayarak yani bir kitap dahi alsanız size bir yanında kitap hediye ediyorlardı. Bu da benim seçtiğim Sihirli Fasulye kitabı. Yani küçükken bu kitabı çok seviyordum, bu masalı ve kitabı bende olmadığından dedim bunu alayım. Puntoları da iri iri. Güzel bir kitap. Bunu kenara koyuyoruz. Şimdi gerçekten uzun zamandır istediğim <laughs> iki kitaptı bunlar. Özellikle şu üst sıradakiler. Hatta ben Instagram'a ikinci kitabının postunu da atmıştım. D&R'da çektiğim kitabı. Bu kitabı almayı istiyorum. Siz seviyor musunuz, sevmiyor musunuz, önerir misiniz, önermez misiniz diye. Şöyle ilk kitabı gösteriyorum. Yıldızlara Sarılı Kraliçe. Yani bu kitabı çok merak ediyordum gerçekten. Aşırı merak ediyordum ve sonunda almış oldum. Bu arada buradaki gösterdiğim kitapların iki tanesini 14.90'a, diğer iki tanesini 19.90'a aldım. Şu an hangisini 14.90'a, hangisini 19.90'a aldım hatırlamıyorum. Toplamda 69 lira mı tuttu? 60 küsür lira işte, öyle bir şey tuttu. Üstün matematiğimde yine hesaplayamadım ama siz anlayın. Çok güzel ya. Bu arada hiçbir hasar yoktu ama bu tamamen benim gerizekalılığım. Ben kitabı kargoya açtıktan sonra kitapları bir siliyorum falan böyle. Önce ıslak mendille sonra kuru mendille. Şurayı ben birazcık şey yapmışım. Şömizini. Hafif bir yırttım ama çok da önemli bir şey yok. Yani sonuç olarak kitapta geldiğinde bir hasar yoktu. İç kapağını da şöyle göstereyim hemen. Burası da böyle.
Güzel duruyor ya. Zaten yabancı yayınlarının kitapları kaliteli oluyor ama pahalı olduğundan alamıyoruz ki. İşte söylediğim kitap buydu. Bunun postunu atmıştım Instagram'a. Bayağı da bir kişi önermişti DM'den falan. O yüzden görünce almak istedim indirimli. Zaten bir daha bu fiyata yakalayamam. Bunun içi de böyle yeşil. Az önceki kapağın aynısı. Yeşili. İçi de aynı şekilde. Yeşil desenleri falan var hafiften. Hiçbir hasarı yok bu arada kitaplardan gerçekten. Güzel paketliyorlar. Diğer bir kitap çıktığında bu kitap 60 liraydı ve burada kitapların tümü zaten çoğunluğu 60 lira 55 lira etiket fiyatları. 60 liraydı ve ilk çıktığında cidden satışa 60 liradan çıktı. Sonradan bir %50 indirim alıp 30 liraya falan satıldı ama sonradan tekrardan 40-45 liralara çıkmıştı. Seçilmiş olanlar. Bu bayağı kalın da bir kitap. Yani bakayım kaç sayfaymış. Şu an kaç sayfa olduğunu unuttum kitabın. Bakmıştım ama. 450 sayfalık bir kitaptan bahsediyoruz ve gerçekten tasarım olarak da çok güzel seçilmiş olanlar. Veronica Roth'un bir kitabı. Yani bilmiyorum, çok merak ettim. Bu kitabı da çok merak ediyorum yani. Yeni çıktı zaten bu. 2020'nin sonlarına doğru çıktı. De böyle. İçini de göstereyim hemen, iç kapağını. Güzel görünüyor. Diane Gabaldo'nun falan yorumları var kapağında. Diğer bir kitabımda Dar Ağacı Dansı'nı aldım. Biliyorsunuz Dar Ağacı Dansı'nın ikinci kitabı da var, Dar Ağacı Şarkısı. Ama ikinci kitabını almadım ben. Çünkü ikinci kitabı zaten çok da bir indirimde değildi açıkçası. 30 lira mıydı? Öyle bir şeydi. Yani indirim sayılmaz. O yüzden onu almadım tabii ki. Yani ilk kitabını aldım ben de. Bu 14.90'da yanılmıyorsam ya da 19.90. Zaten ya 14.90 ya 19.90 da unuttum işte şu an. Bakarsınız siz. Şu an hala geçerli o kampanya. Çok güzel. Okumak istediğim kitapları aldım yani direkt. Hani şu kitabın da fiyatı uygunmuş şunu alayım değil de sadece okumak istediklerimi almayı tercih ettim. Wow. Hiçbir hikaye ölmeye değmez. Güzelmiş. Güzel görünüyor. Bak ben arka kapağına bakmamıştım şeyine. Yani şömizi çıkarıp iç cildine bakmamıştım gerçekten. Güzelmiş. Toplamda alışverişim burası benim. Tekrardan şöyle bir göstereyim hemen. Bu 4 kitabı aldım. Yıldızlara Sarılı Kraliçe, Dilekler Tacı, Seçilmiş Olanlar ve Dar Ağacı Dansı kitaplarını aldım. Ek olarak hediye olarak da Sihirli Fasulyeler kitabı, Sihirli Fasulye kitabı geldi. Gördüğünüz gibi.
Bu zamandan sonra, yani bu zamandan sonra dediğim bu videodan sonra epey bir zaman kitap alışverişi yapmayacağım artık. O yüzden kitap alışveriş videosu da gelmeyecek. Uzun bir zaman <laughs> diyorum da ne kadar dayanabilirim inanın hiç bilmiyorum. Yani kitap almak benim için bir bağımlılık. Alıp okumak benim için bir bağımlılık. Yani bilmiyorum. Konuşarak videoyu <laughs> uzatmak da istemiyorum. Bu 4 kitabı almıştım. Kitaplığımda konuşurken çarpılmasam neden olmuyor anlıyor musunuz? Neden her videoda konuşurken çarpılıyorum ben? Ben anlayamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Yani kitaplığımdaki okumadığım kitapları okuyacağım ilk önce. İnşallah becerebilirim, amin. Onun haricinde tekrardan yeni yeni kitaplar alarak kitap alışveriş videoları çekmeye devam edeceğim. Ama şu an kitaplığımdaki kitapları okuyacağım. Neyse, uzattım artık. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. İlk önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.